Herkese merhaba. Girl Code'un yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. <laughs>
Yine yeni bir bölümle karşınızdayız.
Evet.
Her şeyden önce bir hatırlatmamız var.
Oo, evet.
Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen.
Önemli.
Şuraya koyuyor olacağız. Ee, oradan takip edip bizimle hikayelerinizi paylaşabilirsiniz ve siz de bu konuşmalara katılabilirsiniz.
Evet. Bekliyoruz. Dahil olun.
Lütfen.
Ailemize katılın.
Lütfen ailemize dahil olun artık yani.
Bekliyoruz. <laughs>
<laughs> Size de bir sorumluluk düşüyor burada.
Evet abi.
Bu, bu aynen ailemiz gittikçe büyüyor.
Ailemiz büyüyor. Aynen öyle.
Biz biraz şeyiz bugün. Pilates sonrası bir çekim.
Yorgun musun? Serotonin.
Yok, ben şey sakinleştirici almış gibiyim.
Değil mi?
<laughs> Birazdan uyuyabilirim ama ama çok iyi geliyor.
Serotonin serotonin. İyi geliyor.
İnanılmaz iyi geliyor. Aranızda pilates yapan var mı? Nasıl bir yolculuk sizinkisi?
Size nasıl etki ediyor mesela?
Aynen, ama yani iyi geliyor. Esneme sırasındaki o mental breakdown yaşama noktasına gelme var ya.
Evet.
Çok iyi geliyor. <laughs>
Aslında çok acılı ve benim için çok acılı esneme noktası ama sonrasında çok rahatlama geliyor gerçekten.
Evet. Evet evet yani.
Muhtemelen o rahatlık zaten şu, şu an öyle hissettim.
Aynen.
Kuş gibi oluyoruz adeta.
İyiyiz. Kuş gibiyiz. Adeta kuş gibiyiz dediğin gibi.
Güzel, evet. Pilatesler yapılsın.
Yapalım.
Sporlar yapılsın.
Sporumuzu yapalım. Kendimize bakmamız önemli yani.
Evet, geçen gün bir tane e, Instagram'da dolaşırken bir kız gördüm. Kız artık böyle şey isyan ediyor. Spor salonu diyor sadece erkekler var.
<laughs> Niye kadınlar yok?
Kızlar hadi poponuzu kaldırın ve spora gelin, spor yapın artık siz de. Şunları şöyle görmek istemiyorum. Kendilerine bakıyorlar, biz de bakalım falan.
Evet, aynen.
Doğru bence.
Kesinlikle kendi. Ama biz pilatese gidiyoruz ondan yani Burcucuğum.
Aşkım evet.
Spor salonuna gitmiyoruz o yüzden.
Tercihler, tercih meselesi.
Biz esneyelim falan diye. Yoga, daha mental.
Daha le yönelik, daha dengeye yönelik. <laughs>
Tabii. <laughs> O iç balansı sağlamamız lazım.
Neyse, sporun her türlüsü ne okey zaten.
Şey, dün bana kızdın, hatırlıyor musun? Telefon açtığımda.
Aa, hiç öyle şeyler. Ya.
<laughs> Dün biraz sinirlendirdim Burcu'yu.
İşte öyle değilimdir ya.
<laughs> Telefonu neden sinirlendi?
Yalan.
Telefonu efendim diye açtığım için.
Aşkım telefon efendim diye açılmaz. Açılmaz. Büyük babam mıyım ben senin?
Sorry. <laughs> Efendim.
Efendim büyük baba.
Yani o anda şeydi ama evet, o bir sorgu yarattı bizde.
Açılmaz. Değil mi?
Telefon nasıl açılır?
Telefon nasıl açılır? Nasıl açılması lazım?
Nasıl açmamız lazım? Normalde hi diye açtığım için, evet öyle açtığımız için şey geldi.
Çığlıkla açarız. Evet, birbirimize.
Ama bakmadım, ne yapayım, kulaklık vardı. Öyle şey yapmadım yani.
Öyle olmaz. Neyse, affettim bu <laughs> şeyini ama
<laughs> Bu seferlik beni affedersen bir dahaki sefere
Ama bu gerçekten şey doğru yani, telefon açma. Kimse alo diye açıyor mu telefon? Mesela yakın arkadaşınız aradığında telefonu alo diye mi açıyorsunuz? Ya da sevgiliniz aradığında alo diye mi açıyorsunuz?
Yani yakın insanlarda. Se- sevmediğin insanlarda bir ciddiyetle açarsın değil mi?
Yok. E tabi aynen.
Öyle bir etkisi olduğu için <laughs> of, zorla açtığın telefonlarda ne var diyemediğin <laughs> resmi.
İstemediğimiz telefonlar. <laughs> Aynen öyle. Ama şey ya efendim çok şey, çok resmi, aşırı hani
İşte olunca insan demek ki <laughs> işle ilgili.
iş psikolojisiyle <laughs> tamamen normal.
Aynen.
Neyse. Ama e, kimse sevdiklerine öyle açmıyor.
Evet, siz nasıl açılmasını tercih ediyorsunuz?
Tatlım, canım, balım, bir tanem, galaksim gibi yani.
Yani bir düşün şimdi, sevgilin arıyor. Galaksim, hayatımın anlamı vesaire. O şekilde açmak gerekiyor telefonları.
Lütfen bunların bir şeyi vardır. Görünmez kurallar. Bir, telefon nasıl açılır? <laughs>
Canım, bir tanem.
Tatlım, bir tanem, bal köpüğüm böyledir.
<laughs> Bal köpüğüm güzel.
Bunları aşağıya açıklamaya <laughs> yazacağım.
<laughs> Bal köpüğüm, bal kabağım.
Hangisini tabii kullanmak isterseniz böyle seçenekler mevcut var.
Var. Bir sürü seçeneğiniz var.
O zaman
Bize hikayemizi okumak ister misin?
ilk hikayemizle, ilk hikayemizle başlamayalım mı?
İlkini, aynen, ilkiyle başlayalım.
Başlayalım.
Başlayalım. Siz de merak ediyorsunuzdur neler neler geldi yine kızlarımızın başına.
Nasıl bir kaos, nasıl bir dilemma? Başlıyorum.
Lütfen.
Sevgilimin ailesiyle arası çok kötü. Sürekli kavga, sürekli tartışma. Normalde anlayışlı olmaya çalışıyorum çünkü kimse böyle bir şey isteyerek yaşamaz biliyorum.
Doğal olarak.
Ama ne zaman kötü bir şey yaşasa beni arıyor. Bazen gecenin bir yarısı annem yine çıldırttı diye arıyor. İşten çıkıyorum, daha kafamı toparlamadan telefonda kırk dakika <laughs> özür dilerim. Ailesinin problemlerini dinliyorum.
O kırk dakika iddialı.
Sürekli ağlıyor. Devam. O an için destek olmaya çalışıyorum ama sonra kendime dönüp bakıyorum. Ben de yoruluyorum. Çünkü ben onun sevgilisi olmak istiyorum. Terapisti değil. Çok haklı bir serzenişt.
Çok iyi. Anahtar bir noktaya değindin.
Ee, geçen gün buluştuk, dışarı çıkalım dedim. Moralim yok, annemle yine tartıştık dedi. Ben de dedim ki hadi çıkalım, biraz kafan dağılır. Ama o konuyu kapatıp başka bir şey konuşamıyoruz. Sürekli oraya dönüyor. Zor, zor bir dönemden geçiyor, yanında olmalıyım biliyorum ama bu hep böyle mi gidecek? Yani ailesiyle ne yaşarsa yaşasın ben onun yükünü sırtlamaya devam mı edeceğim? Yoksa biraz sınır mı koymam lazım? Ama işte onu üzmek de istemiyorum. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. <laughs> Zor.
Zorlu bir e, konu.
Atsan atamazsın, <laughs> satsan satamazsın.
Satsan satamazsın. Bizde şöyle bir şey var ya, her şekilde yanında olman gerekiyor.
Evet. İyi günde ve kötü günde ya.
Yani iyi günde ve kötü günde falan filan diye bahaneler diye.
Yani. Ama tabii ki bu böyle değil. <laughs> Sadece iyi gününde.
Yani sadece kötü günde.
Kötü günde de git arkadaşlarınla konuş. Bana da bu kadar yük olma.
Biraz herhalde seviyesi çok yüksek olduğu için hani kırk dakika boyunca biz senin sorununu konuşuyoruz. Mesela hiç bana sıra geliyor mu? Hiç bana zaman kalıyor mu?
Mesela işte işten çıktım diyor. Belki o gün işte inanılmaz bir problem yaşadın. Stresli bir iş yapıyorsun. Yani senin de tabii ki gündelik stres şeyin var.
Yüzde yüz iyi geçmiyor ki herkesin günü.
Aynen.
Yani her zaman.
Bilmiyorum, biraz şey yorucu yani. Yorucu bir süreç.
Evet.
Hani şey çok önemli burada. Ne kadar süredir bu haldeler? Hani sallıyorum bir aydır mı, üç aydır mı?
Hı hı. Evet.
Bir şeyden dolayı mı bu noktaya gelindi yoksa hep mi ailesiyle? Bazı insanlar ailesiyle hep sürekli sorun yaşar ya, o ilişki düzelmez.
Hep sorunlu. Hı hı.
Haliyle ilişkisine de tabii ki yansıyor.
Eh, Onun da sorgusu o ya, hep böyle mi devam edecek?
Aynen.
Yani eğer böyleyse çok da değişmez yani.
Çok yorucu.
Böyle başladıysa ve böyleyse, ilk başından beri böyleyse onun çok düzelebileceğini düşünmüyorum.
Evet.
Ya bu şekilde kabul etmesi gerekecek hani, ya da yani
Ya ama biz böyle çok şey oluruz işte, her şeyde yanında olalım, sevdiğimiz insana destek olalım. Hani sonuçta biz iki kişiyiz, biziz falan filan. Ama bazen insanların kendi içerisinde, kendi özelinde, kendi aile yaşantısında çözmesi gereken konular vardır ya.
hı hı. Ben biraz buna inanıyorum.
Onları kendileri halletmeli bence.
Aynen.
Yani tamam biziz, okey, tabii ki yanındayım, desteğim ama senin yerine ben çözemem mesela bunu.
Hı hı.
Tamam yanındayım ama bunu durup çözmelisin. Yani hani o, o duruşu sergilemelisin, o cesareti göstermelisin.
Aynen.
Ben buradayım zaten, sana desteğim yani. Onu sırtlanmamalıyız ya bence.
Aynen. Ya bir noktadan sonra ilişkinin zaten bir şeyi kalmıyor ki nasıl ilişkilerine odaklanacaklar?
Aynen.
Hani aynen, yani geride de bırakması gerekiyor insanların.
Sürekli bir onun yaşantısının dramı.
Tamam, ailevi problemler bazen çözülemeyebiliyor.
Hı hı.
E, O belki hep hayat boyunca yük olacak ona ama ilişkisine yansıtması bence çok da normal gelmiyor.
Aynen öyle. Sağ, onları da çıkmaza sokacak.
Sağlıklı değil.
Aynen.
E çünkü zaten çözemezsin. Hani ben nasıl çözeyim senin problemini dediğin gibi.
Kesinlikle.
E bir de yani ilişkimizi de zedeleyecek bir noktaya getiriyoruz. Çünkü konu biz değiliz.
Hı hı. Senin aile yaşantın aynen öyle.
Çoğunlukla senin ailen.
Yani zor.
O biraz zorlu.
Bunu benim çok iyi anlamam da zor bu arada.
Evet.
Belki benim aile yaşantım çok iyi. Anne babamla çok iyi anlaşıyorum.
Evet.
Çok yakınım. Çok farklı bir şey var. Ama yani sende tamamıyla aksi bir durum var.
Hı hı.
Hani çok anlaman da belki olası değil. Bence bir yerde insanların kendi problemlerini oturup bir çözmesi lazım.
Evet.
Belki ona bir zaman tanıman lazım.
Aynen.
Yani önce bunu bir halletmelisin. Yani kendin için aslında orada kişinin kendisi için bunu yapması gerekiyor ya.
Bence de yani yanında olmaktan öteye geçmiş oluyor çünkü bu artık.
Hı hı.
Hani yanında evet.
Senin için bir şeyler yapmak gibi. Senin adına yani. Ben halledeyim. Ben ailemle aramı düzelteyim. İşte
Onu zaten yapamazsın da işte herhalde kırk dakika dinlemek de insanı bir noktada aynen depresyona girersin.
bunaltıcı bence.
O konudan ibaret olduğu için hayatınız.
Ya her şey biraz şey ya, fifty fifty. Ne kadar da seversen, ne kadar da bilmem ne olursan ilişki biraz biraz senden biraz aldım verdim falan.
Evet. Evet, aynen.
Öyle bir şey ya. Hani bu uzun vadede çok gidecek bir şey gibi durmuyor.
Yorar. Yani çok da bilemedim.
Ve bu şey değil yani, bencilce bir şey değil. Hani git ve sen çöz de gel gibi değil de hani tamam ne yapabiliriz?
Evet.
Benden ne bekliyorsun ama sen ne yapıyorsun?
Mesela yansıtmayabildi, anladın mı? Yani bu derecede yansıtmak bana normal gelmiyor. Tabii ki bak dediğin gibi zaten çözemez.
Okey, terapiste de gidebilir bunun için.
Yansıtma seviyesi aynen önemli. Dediğin gibi aynen terapistin olmak istemiyorum yani ben senin.
Çözemiyor olabilirsin. Aynen öyle.
E Çünkü aynen nasıl çözeceğim ki?
Bunu ben çözemem ama yani.
Ben kendi problemlerimle uğraşıyorum. Her insan kendi problemleriyle uğraşıyor.
Evet. Baktığında onun da mutlaka var.
Demiş zaten işten çıktığın zaman işte yorgun oluyorsun, kafanı toplamaya çalışıyorsun. Tekrar bir sen. Çünkü iş dünyasında zaten farklı bir kimliğe bürünüyoruz ve hani ondan çıkıp sıyrılıp bir de tekrar kendin olman lazımken başka birinin dertlerini her gün dinliyorsun.
Hı hı. O hayatı, hayata şey adapte olmaya çalışıyorsun onun hayatına.
Bir de ha bir de ona aynen kendin olamıyorsun asla. Bir de öyle bir sıkıntı da var yani.
Zor. Yani bence orada bir artık şey yapmak lazım. Hani söylemek lazım yani.
Sınır çizmek lazım. Sınır çizilmesi gereken bir durum bence.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani çok da senin çözebileceğin bir durum zaten değil.
Evet. Yani çok senlik bir durum değil gibi duruyor yani.
Evet.
Gün sonunda biraz onun bir şeyleri halledip
Evet. Ya gerçekten sorunlarını kendi kendi sorunlarını kendi e, yani kendisinin başa çıkabiliyor olması gerekiyor o noktada.
o ilişkide var olması lazım. Hı hı. Aslında bu en basitinden baktığımızda şöyle bir şeydir ya. Mesela işte bir hastalığın varsa doktordan randevu alabilmelisin kendin. İşte benden beklememelisin.
Evet. Hı hı.
Senin hastalıklarını mesela ben takip etmemeliyim. Ya da işte benim kuaför randevum vardır, manikür randevum vardır. Senden istememeliyim bunu. Hasta olursun, bir sorun olur. Ne bileyim işte şehir dışındasındır. Acil konularda tabii ki yardımcı oluruz ama birinin işlerini öteki yapmamalı.
Evet. Evet.
Yani ben sürekli sana bir şeyleri delege etmemeliyim.
Bireysel olarak yaptığın şeyler.
Şunu yapsana, bunu yapsana. Benim adıma sen iki kişilik düşünmemelisin her şeyi.
Evet. Evet.
Bu da onun gibi bir şey aslında. Çok da kompleks değil yani. Çok hani olayın ilişki, aile olması, duygusal olması çok komplike yapmıyor aslında.
Yani bence de yani bir e, olmak demek, bir aile olmak demek bütün yükü sen yükleneceksin değil.
Bütün yükü sen taşıyacaksın diye bir şey yok ki. İki kişilik yaşanıyor o ilişki sonuçta.
Aynen.
İşte bunu başta bence şeylerine doğru çizmezsen Hatlarını.
Hı hı.
Sonra bütün her şey sana kalıyor ve herkes ilişkide şöyle oluyor ya, bir noktada çok yoruldum. Çok yorgun hissediyorum. Hani belki mutlusun, karşındakini seviyorsun ama ağır hissediyorsun, yorulmuş hissediyorsun.
Hı hı. Bir yük var. Yani yanında olma demeyeceğim. Yanında olmalısın ama şöyle yapılabilir mesela.
Tabii ki.
Ee, hani konuştunuz tamam, artık bu konudan bahsetmeyelim ve günümüzden bahsedelim. Hani günümüz nasıl geçti artık, aynen so ha, bitsin yani konu bütün güne yansımasın.
Ha şöyle, evet, daha soft bir geçiş. Kafan dağılsın falan gibi bir olabilir.
Mesela böyle bir şey yapılabilir. Hani direkt bırak demeyeceğiz tabii ki.
Aynen.
E, anlamaya devam edebilirsin.
Daha yumuşak bir şekilde uzaklaştırmak.
Aynen. Hani benim de bazı sıkıntılarım var. Ben de anlatmak istiyorum ve hani ve başka şeylerden konuşmak istiyorum. Sürekli aynı şeyleri tekrarlamayalım.
Evet.
Hani bizim ilişkimize de odaklanalım.
Yani gündemi değiştirmeye çalışabilirsin belki hani kendin.
Aynen. Bu gibi hareket edilebilir.
Belki işe yarayabilir.
Evet.
Yani zaten en olmadı çok ciddi bir konuşma yapmak lazım.
Evet. Olmadı. Birazcık kırılabilir belki ama yine de söylemen gerekiyor ki bu şekilde devam etmesin.
Bu yükü tek başına taşıma yani.
Dediğin gibi çünkü en başta çiziliyor o sınırlar.
Evet, evet.
En baştan öyle başlarsa ve devam ederse o şekilde de gidecek anlamına geliyor.
Evet.
O zaman diğer hikayemize geçiyorum.
O zaman bize bir hikaye oku bakalım.
<laughs> Bir varmış bir yokmuş.
Dinliyorum.
<laughs> Evvel zaman içinde.
Ben de burada uyuyayım. Hazır iyice şey oldu.
Tabii tabii iyice kemiklerim de şey rahatladı.
Rahatlık geldi. Oh.
<laughs> Sevgilimle yaklaşık bir yıldır birlikteyiz. Ben gerçekten çok mutluyum. Aramızda güzel bir uyum var. Farklı karakterleriz belki ama birbirimizi dengeliyoruz. Onun yanında huzurluyum, kendim gibi olabiliyorum. Ama işte annem. Ne yaparsam yapayım
Ne oldu bu annelere ya bugün?
bir türlü ısınamadı. Ne yaparsam yapayım bir türlü ısınamadı. İlk ta- e, tanıştıkları günü hatırlıyorum. Gayet nazik, ölçülüydü ama bakışlarından belli oluyordu bir şey. Sonra eve geldik, sen bilirsin dedi. O günden beri de ne zaman adı geçse yüzü düşüyor. Ben başta önemsemedim açıkçası. Dedim ki zamanla alışır, sever. Ama aradan onca zaman geçti, hala aynı. Geçen hafta doğum günümü kutladık. Sevgilim de geldi, arkadaşlarım da ama annem gelmedi. Sonra telefonda konuştuk. Anne niye gelmedin? Çok kırıldım dedim. Siz size oğlum, benim ne işim var dedi.
Hı?
Ama bahane gibi geliyor. Sevgilim de orada olacağı için gelmedi. Yoksa doğum günüme katılmamazlık yapmaz.
Onu bu konuda ikna etmeye de çalışmıyorum artık. Çünkü her seferinde aramızda bir mesafe oluşuyor. Şu an o kadar iki arada bir deredeyim ki hem hayatımdaki adamı kaybetmek istemiyorum, hem annemin kalbini kırmak istemiyorum. Ama bu iş nasıl çözülür, nasıl denge kurulur gerçekten bilmiyorum. Siz olsanız ne yapardınız?
Bu gerçek bir ikilem. Gerçek bir ikilem yani.
Çok kötü.
Tam.
<laughs>
Tam bir dilemma örneği. Çok zor.
E, anneler, analar.
Analar, analarımız.
<laughs>
Yani yönetmesi çok zor. İki tarafı da çok sevip değer veriyorsun. Hayatında çok önemli iki figür ve
Ve anlaşamıyorlar.
çok zor. Yani hani annenin hoşlanmaması. Yani şöyle bir durum var bir kere, neden hoşlanmıyor?
Evet.
Bunu bence açık açık sorup konuşmak lazım. Bazı anneler biraz fazla koruyucu oluyor ya.
Aynen. Hı hı.
Kim olursa olsun ilk başta zaten soğuktur, hoşlanmaz, sonra alışır, kırılır belki falan.
Bir yıldır, bir yıldır ısınamamış ama.
Öyle bir şeyse işte onun zaman, annenin zaman algısı belki biraz
<laughs> Ve belki on yılda ısınacak.
belki olsun, belki sekiz senede falan şey olur, kabullenir.
<laughs>
Yani o noktada biraz onu sormak lazım. Bir şey mi hissetti, bir şey mi gördü?
Evet işte.
Hani ne? Açık konuşması lazım.
Yani şimdi bazen böyle bir his oluyor ya annelerde.
Neden? Aynen.
Yani genel genelde şimdi tamam küçükken biz de dinlemiyorduk annemizi ama baktığın zaman genelde haklı çıkıyorlar.
O da önemli. Hı hı.
Yani eğer bir şey seziyorsa bu adam sana göre değil diyorsa içgüdüsel bir şey aynen.
Evet, bir de öyle bir şey var ya. İçgüdüsel.
Orada bir şey seziyor. Yani bir gariplik seziyor.
İşte o da sana bir kuşku ister istemez düşürür.
E, doğal olarak
Yani neden yani hani neyinden hoşlanmıyor?
detay, detaylı konuşulması lazım. Sen o kadar mutlusun da o niye mesela onu göremiyor?
Evet.
Hani
İşte onun karakteriyle de alakalı. Eğer herkese böyleyse okey. Ama gerçekten hani aa evet kızım mutlu olsun zaten.
evet.
Hani onun mutluluğunu önemseyip bir şeyden dolayı böyle bir şüpheci bir şey varsa tabii o biraz can sıkıcı. Kurcalar sürekli senin kafana. Ama işte şey çok zor.
Aynen.
Bunu işte erkek arkadaşına yansıtmamak, o ortayı kurmaya çalışmak, o hani arada kalmışlık yani.
Evet. Ya muhtemelen anlıyordur zaten ya. Hani çünkü hiç o ortamda bulunmasını istiyor, girmiyor o ortama falan.
O da anlıyordur evet. Evet. Evet, hissediyordur muhtemelen.
Hani hissediyordur. Bilmiyorum konuştunuz mu ama hissediyordur muhtemelen.
O konuşmayı da nasıl yani hissedersin.
İnsan sevilmediğini hissedersin ya.
Soğuk, bir laf çarpma, bir soğukluk.
<laughs> Burada bir so bu aynen bir soğukluk geliyor buradan buradan diye.
Çok zor. Yani şöyle bir şey yapılabilir belki. Daha fazla vakit geçirmelerini sağlayabilirsin.
Hani bir şekilde.
<laughs> Anne pek istemiyor ama deneyebilirsin.
Hani daha iyi gözlemlemek için hani ne, ne yapıyor?
Çat kapı gelsin.
Yani neden böyle? Hani neden uymuyorlar? Erkek arkadaşının annesine olan tutumu ne? Hani e aa işte benden hoşlanmıyor deyip salıyor mu yoksa hani çabalıyor mu?
Hı hı.
Sonuçta sevdiğin insan için çabalarsın, hani yapıcı olmaya çalışırsın vesaire.
Evet.
Hani biraz onları da gözlemlemek gerekiyor. Eğer belki onun çabasını gösterirse annesi biraz daha kırılabilir diye düşünüyorum.
Belki. Yakıştırmıyor kesin.
Ya sen prensessin ve daha iyilerine layıksın.
Sen aynen, kim bilir, kim bilir yoksa işsiz mi?
Anneler öyle düşünür.
Ben de hayır diyeceğim bak şimdi.
Kariyeri nasıl? Tatlım.
Kariyeri nasıl?
Bize bunun bilgisini ver yani. Hani ne doktorlar ne avukatlar. Şimdi kadın öyle düşünüyorsa anne olarak.
E yani hani <laughs> problem ne?
Haklı. Ana yüreği.
Ona bir inmek lazım.
Evet, problemi bilmek lazım.
Esas esas problemi ne?
Ama bence daha iyi gözlemleyip yani biraz buzları eritmek için daha fazla vakit geçirmek burada biraz şey olabilir.
Mantıklı. Evet, mantıklı.
Ki anahtar çözüm olabilir.
Ki araları biraz ısınsın.
Yani sen de biraz anlarsın durumu. Neden dolayı yani bu oluyor? Ne yapılabilir falan.
Çözüme gitmeye çalışmak en mantıklısı.
Evet. Çünkü hani şey yani ikisiyle de nasıl bir konuşma yapabilirsin ki?
Yoksa spekülasyon hep. Bilmiyoruz anne neyden etkilendi şu anda.
Zor bir süreç.
Bir sadece bir hisse, o çok içgüdüsel bir hisse ve o yönde eğer iyiyse gerçekten, Burcu'nun dediği gibi herkese karşı böyle değilse orada bir durup bakmak lazım.
Hı hı. Evet.
Genelde cidden haklı <laughs> olabiliyorlar.
Ama tabii günün sonunda ne olursa olsun yani karar senin.
Bu kararı sen vereceksin tabii.
Hani hata da yapabilirsin.
Saygı duyması lazım.
Belki o da haklı çıkabilir. Belki tamamen farklı birisidir. Annem belki görmemiş olabilir.
Evet. Ki bak, haklı olsa bile dediğin gibi yine, haklı olsa bile yine de senin mutluluğunu düşünüyorsa, seni seviyorsa desteklemesi gerekiyor.
Hı hı. Ne olursa olsun günün sonunda.
Yani her zaman senin yanında olması gerekiyor.
Evet.
Hani senin için çabalaması gerekiyor tanımaya ya da işte ısınmaya.
Aynen öyle.
Öyle aile ilişkileri biraz tabii karmaşık ama anladığım kadarıyla yakınsınız da.
Dengede tutmak zor.
Hani bunu konuşabilirsin bence.
Evet.
Konuşulabilir bir şey, çözülebilir bir şey.
Evet. Bakalım, bol şans diliyoruz.
Öyle. Bol şans. Bizi de haberdar et.
Ee,
Bakalım neymiş annenin <laughs> görüleri. Çok merak ettim.
problem ne?
Kesin işsiz ya, kesin işsiz.
Evet, sigortası yok.
Sigortası yok, S G K'lı değil.
Kadın ondan istemiyor yoksa yani ister.
<laughs> Yani haklı, haksız değil bu durumda.
Düşünüyordur bunları.
Hemen bırak onu.
Kritik.
<laughs> Ya da küçükler, yaşları küçük de olabilir bu arada.
Gerçekten. Yani muhtemelen bir, bir nedenden dolayı koruyucu davranıyor haliyle.
Evet.
Ama tabii günün sonunda yani belki de olabilir.
Evet, siz bu kadar ciddi olacak yaşta değilsiniz olayları da var ya.
Yani her şey olabilir. Ama günün sonunda yine karar işte senin.
Evet, her zamanki gibi.
Yapacak bir şey yok o noktada.
Kendine zarar vermediği <laughs> sürece, sana zarar vermiyorsa, seri katil değilse.
Aynen öyle. Ona da dikkat etmek <laughs> lazım tabii. Dikkat etmekte fayda var. Önemli bir şey, nokta.
Evet, aynen öyle.
Evet bir tanem.
O zaman bugün hikayelerimiz biraz az.
Evet.
Çünkü konuşmalara katılmıyorsunuz.
<laughs> Yoklama alacağız.
O nedenle az. Yoklama alacağız artık.
Bir dahaki bölümde yoklama alacağız.
<laughs> Kimler yazmış, kimler yazmamış bize diye bakacağız.
Ay çok iyi.
O yüzden bu bölümün de sonuna geldik diyebiliriz.
Evet. Bizi aynen beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kanala abone olmayı lütfen unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.